Merhaba arkadaşlar. Bu akşam biz topit oynuyoruz. Baba, önce bunu oynayacağım. Önce topit yapacağım.
Tamam, önce popit yap hadi.
Baba buraya koyuyorum.
Tamam, şimdi ne oynuyoruz Yüsra?
Slime.
Önce hangisini açalım?
Buna.
Tamam.
Ben açamadım. Ana, baba açmaya yardım eder misin? <gasps> Şuna bakın nasıl ses çıkartıyor. Ne güzel ses çıkartıyor. Anne ne güzel ses çıkartıyor ki.
Evet.
Bu ne güzel ses çıkartıyor.
Daha fazla sık bakalım, daha fazla ses çıkartır. Getir ben bir sıkayım, bak öyle ses çıkacak.
Ama çok biraz, çok biraz. Ama koparıyor.
Birleştirirsin sonra.
Şuna bak. Bir tane mor anahtarlı. Krapişin en sevdiği renk.
Evet.
Şunda da var. Slime ne güzel.
Şimdi bunu da açalım mı?
Olur.
Tamam, hadi bunu buraya kenara koyalım.
Bunu açamadım ben. Açsana sen aç. Bu bana ses çıkartmıyor. Bunun aynısı gibi olması lazım.
Bu koparamıyor ki. Böyle olduğunda olmuyor.
Bak çıtır çıtır ses çıkıyor, duydun mu?
Ben de olmuyor. Çıtır ses buradan çıkmıyor. Bence.
Yüsra, şimdi beraber yapalım mı slime'ları?
Olur. Bunu sen yap baba.
Tamam.
Sonra bunu da ben yapayım.
Tamam.
Şuna bak. Nasıl ses çıkartıyorlar. Bak. Baba bak, bir tane çıktı bende.
Evet.
Bunlar çıkandı. Bunlar çıkan bir slime. Bu slime süslü.
Sen gibi.
Evet. Evet, bu da ben gibi. Baba, bunun gibi acaba? Bunun gibi mi? Bakayım.
Bak bakalım.
Baba, sen böyle yap bakayım.
Tamam, şimdi sen bunu yap, ben bunu yapayım. Bak buna bak bak.
Baba. Baba. Değişelim mi?
Niye?
Birazdan değişelim.
Bak.
Bu kokmuyor ki.
Bak nasıl ses yapıyor, gördün mü?
Hı?
Nasıl ses yapıyor, gördün mü?
Nasıl bu acaba? Ne kokuyor ya?
Al sen yap bunları. Ne yaptın kızım onu?
Ha? Baba böyle yapsana onu.
Hangisini?
Hangi?
Bunu mu?
Hı?
Bunu mu?
Evet. Baba otursana sen de bunu şuraya. Şuraya otur istersen baba.
Sen otur kızım, o sana göre.
Baba sen aldın ya bunu. İkimiz de oturabiliriz. Bunda çok yer var.
Beni taşımaz kızım.
Ne?
Beni taşımaz.
Taşır.
Sen slime yapalım.
Bak baba. Bak bir tane daha çıktı.
Evet.
Başka ne varmış acaba? Ah yeşiller. Buldum. Yeşiller çıktı. Baba yeşil çıktı bu sefer.
Evet.
Nasıl sesler çıktı? Baba. Baba benimkini de yapar mısın?
Slime'ım düştü.
Ben de bulamadım. Bunda.
Hadi ver.
Evet.
Baba, bu slime şurada dursa. Elim zorlandı onda.
O biraz sert.
Baba, bu çok sert ama o çocuk bu babalara göre. Bu slime babalara göre sert.
Evet. Hadi bunu sen şimdi yap.
Sadece babalara göre. Baba senin slime yok mu?
Tamam, o senin.
Baba anahtarlık.
Bak Yüsra bak.
Bakayım.
Ramazan pidesi gibi oldu.
Evet. Ben de yapayım.
Hadi sen şimdi parmakla onu. Ben de bunu yapayım o ara.
Baba oldu, ne güzel oldu.
Tamam, koy, devam et onu yapmaya.
Ne? Hafifti değil mi? Maske gibi.
Evet.
Senin maske. Bu çocuklar için maske gibi değil mi? Baba bak, bu senin olsun, bu da benim.
Tamam.
O benimki de Ramazan pidesi gibi oldu.
Evet. Yüsra, sen de bir akşam pasta yapalım mı?
Olur. Hem de senin pastadan.
Tamam. Yapabiliyor musun sen pasta?
Evet. Hem de bugün annemin doğum günü.
Tamam.
Bugün senin doğum günü için artık senin pastan var. Yine senin pastan değil mi? Gri el çıktı. Bu gri el çıktı.
Yüsra baksana.
Bakayım benimkini de yap.
Ne kadar büyüdü gördün mü?
Baba benimkini de yapsana. Hem de tişört gibi.
Evet.
Baba bir deneyelim.
Hadi.
Ama yol gibi.
Aa.
Mayol gibi değil mi?
Evet.
Arko bizim mayolumuz.
Tamam.
Al.
Tamam, düşsün düşsün düşsün.
Al ya baba. Olsun. Bak baba benimki yılan gibi oldu.
<laughs> Yılan gibi olmuş, evet. Hadi gel bunu da açalım böyle kocaman. Ver onu sen şimdi bununla oyna. Tamam, bunu açmaya çalış. Ben de bunu yapayım. Getir onları. Onları buraya getir.
Ramazan pidesi gibi oldu.
Evet.
Bak el çıktı.
Tamam, içine koyalım onu.
Bak ay çok kovası ne alaka burada? Çok kovası ne alaka baba? Bu. Bir şey olmaz ya.
Çok sert. İlginç sesler çıkıyor. Baba bak bende de çıkıyor. Acaba bunun içinde ne var?
Dene bakalım ne var.
İçinde ne var acaba? Çok dolu bir şey. Baba artık oldu mu?
Olacak dur.
Baba mavi çıkmış.
Tamam koy kenara sonra koyarız mavi içine.
Koyalım. Ya da bunu istersen ya da bunun olsun.
Tamam hadi onun olsun.
Güzel ilginç sesler çıkıyor. Kim? Sen misin? Senden mi bu? Sığmaz. Sen sus olsun. Ya.
Kocaman oldu.
Baba benimkimiz onun gibi ya.
Bak. Bir sürü ses çıkartıyor gördün mü?
Bakayım var baba.
Tamam ben şimdi bunu bir daha öyle açayım.
Bakayım bu neymiş? Yıldız tokası. Bak yıldız tokası.
Evet.
Gördün mü? Aa nasıl ilginç sesler çıkarıyor. Tersine bakayım. Bak baba.
Evet.
Yılbaşı süslesi gibi değil mi?
Evet kızım.
Yılbaşı süslesi gibi değil mi?
Evet kızım.
Tekne gibi.
Evet.
Teknenin böyle oldu biliyor musun? Biz hiç tekneye binmedik baba.
Ne?
Evet, biz tekneye binmedik.
Bindik ama sen küçüktün hatırlamıyorsun.
Ne yaparız? Yine bineriz değil mi?
Evet kızım.
Aa bir tane daha buldum. Bu bir tane daha buldum. Bak şuradaki ne mor? Anahtar mı? Şekermiş bu. Bu şeker. Biliyor musun şeker?
Şekere benziyor ama şeker değil.
Bu şeker ama şeker.
Hayır değil kızım.
Süsüz şeker.
Tamam bak kocaman oldu gördün mü?
Baba. Süsüz buraya kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar.